Ücreti mukabilinde aldım. Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız sevinirim. Bu video kargo açılım videosu olacak. Ücreti mukabilinde aldım. Ücreti mukabilinde aldım.
Hocam anlamadım, bir daha söyler misiniz?
Ücreti mukabilinde aldım.
Hocam yanlış duymadıysam ücreti mukabilinde aldınız.
Ücreti mukabilinde aldım. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Bu nasıl bir espridir ya? Birlikte yeni tecrübelere yelken açıyoruz diyebiliriz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, kargo açılımını birlikte yapalım. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Teslimat adresini ev adresi olarak vermiştim. İşten büyük bir heyecanla eve geldim. Evet, arada olan kısmı yanlışlıkla silmişim. Doğrudan kargo açılımına geçtik. Evet, gördüğünüz üzere pando izopotlar, Porcellio laevis. Bu arkadaşların farklı renkli olanlarına morf denilmekte. Şu an bende daha önce orange izopot gelmişti. Şimdi panda izopot geldi. Şişenin kapağını görüyorsunuz. Özellikle bu şekilde yapılmış. Evet arkadaşları, geçici misafirhanesi diyelim, eklemiş olduk. Kendi bitki toprağında koymuş içine sağ olsun. Tabi bu gerekli düzenlemeleri yapacağım. Maşallah hareketli ve canlı olarak geldi. Bu arada springtail'leri de görüyorsunuzdur. Satıcı sağ olsun springtail de koymuş. İyice bakıyorum. Şişeyi gördüğünüz üzere kesmiştim. Hepsi eklenmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu ilk gelen kargodaki orange izopotlar şu an arkadaşlar bitki toprağın içinde gömülmüş halde. Ihlamur yaprağını çok seviyorlar. Damarlarını çıkarttılar. Yani yaprağın etli kısmını yiyorlar. Damarlı kısmını bırakıyor bu arkadaşlar. Bunlarla ilgili teraryum hazırlama, bakım ve vlog tarzında videolar gelecek. Benim için de hobide yeni bir boyut açılmış oldu. Gerçekten çok güzel canlılar. YouTube'da bu arkadaşlarla ilgili çok güzel Türkçe kanallar da var. Açıklama kısmına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimi buraya yazıyorum. Instagram adresinden bana mesaj atarsanız satıcının ismini size yazarım. Satıcının bana şöyle bir güzelliği oldu. Kendisiyle mesajlaştım. Bana bu panda izopotların içine springtail de eklediğini söyledi. Kendisine sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sonuç olarak ikinci Panda İzopod kargo açılış videosunu izlediniz. Yorumlar kısmına yorum yaparsanız sevinirim. Eklemek istediğiniz kısımlar varsa eklerseniz sevinirim. Balıklarınız ve canlılarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.